İşte bu abi.
Bize değişik sorular soracak. Kimi sevmediyse keyfine göre eleyecek.
Anna Deniz be.
Bu arada mesajlarda kimin kim olduğunu kimse bilmiyor.
Oğlum burada niye çirkin lan?
Sadece şehir isimleri var bizde. O yüzden birbirinizin telefonuna bakmayın, elerim. Birbirinin telefonuna bakanı eleyecek Anna. Anna mı Deniz mi?
Deniz.
Anna nereden geliyor?
Annem Ukraynalı.
Ukraynalı. Güzel. Tamam, o zaman ne isterseniz onu söyleyebilirsiniz. Hazır mıyız? Şimdi herkes ilk mesajını yazıyor.
Şu 7 kişiden yani Anna'yı tavlayabilecek birisi varsa ben tebrik ediyorum aga.
Hazır mıyız beyler? Burada silahlar
Baksana tiplere. Amına koyayım. Şu çocuk belki gözlüğü mözlüğü çıkarsa, saçları toplasa belki bir tık ama ölüm tayfası kanka onun dışında yani.
Ne alakası var amına? Onun dışında
çekilsin. Sadece giriş cümleniz. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Eğer bu tarzda videoların daha çok
Ses.
Selamun aleyküm.
giriş cümlesi.
Girişleri alalım.
Yani şimdi burada iki kişi
Berk yakışıklı da kardeşim. Sadece yakışıklılık kurtarmıyor işte. Bunlar ne?
Selamun aleyküm yazmış.
Peki sağ mı yazdın?
Ben bu videoyu başka birinde daha görmüştüm ya sanki. Birinde daha böyle bir video hatırlıyorum. Var mı böyle bir video çeken daha önceden arkadaşlar? Ha? Ha evet. Behzat çekmişti. Aynen hatırla. Anna'yı da böyle bir pozisyonda durdurduğum için. Anna, özür diliyorum. Vallahi <laughs> denk geldi.
Sağ yazmış direkt yani. Bari hiç yazmasaydın, nokta koysaydın.
Bak şimdi hemen biri canlandı.
Bende de canlandı.
Hemen canlandı şimdi.
Bir tanesi fazla duygusal davranmış. Bugün İstanbul çok güzel. Peki ya sen nasılsın?
Bir şey diyeyim mi? Ben biliyorum bunu kim olduğunu.
Fazla romantik, hiç samimi gelmedi bana.
Senin en beğendiğin hangisi?
Düz selam. Ya bize sılım yazmış mesela. O sılım. Niye kısaltma kullanıyorsunuz arkadaşlar? Yani selam en düz, en normal bence olması gereken ya da selam nasılsın falan ya da merhabalar gibi mesajlar gayet normal.
Bence özel biri olduğun için özel giriş yapmak istemiş olabilirler.
Hayvanlık yapmayın.
Gerçekten dikkat edin.
Öyle yazmamız gerekiyordu.
Evet.
Herkese ayrı davranmayın. Kime selam yazıyorsan kime selam yazıyorsun.
Ne dedim lan sana?
<laughs> Anladın mı cümleyi?
Çok iyiydi.
Kendini tek kelimeyle tanımla demiş.
Şimdi bir dakika, tek kelime mi cümle mi?
Kelime.
Tek kelime.
Kelime.
Kelime ne demek, cümle ne demek?
Tek kelime
Salak ya, bu ne ya?
Birden çok kelimeden oluşan bir anlam bütünüdür arkadaşlar.
Tamam eyvallah da tek kelime de yani.
Ya aklına ilk gelen kelime mesela kendinle alakalı.
Ya oğlum Eto senin amına koyarım ha. Şurayı temizleyip durma lan. Niye temizliyorsun şurayı? Ne güzel chat'i okuyacağız, temizliyorsun. Temizleme şurayı.
Hatta direkt aklına ilk geleni yaz mesela.
Kelime yani.
<laughs>
<laughs> Uzun bir cümle değil. Şimdi bunlar cümle falan yazar uzun uzun. O yüzden diyorum.
Onu düşünüyorum şu anda.
Göndermiyoruz değil mi? Gönderiyor muyuz?
<laughs> Gönderin abi, ben yolladım.
Hemen mal yaz sen.
Baturay çok düşünme ya.
Sen ne bakıyorsun ya?
Oturay yazsın.
Beyler yazman için süre var bir de. Her birinin arasında 10 saniye yani. 10 saniye düşün yazın.
10 saniye mi?
Bu soru için.
Şimdi şöyle biri kendi için mükemmel demiş. Yani bu bir yanılgı bence.
Ama böyle mesela aynı anda yazmıyorlar ya. En son mesela en son az önce Baturay yazdı. Baturay yazdıktan sonra bu onun Baturay olduğunu anlamıştır ki. Bence hepsinin aynı anda bir şey yazıp aynı anda göndermeleri lazım. Oğlum hepsi yazdı. Hepsi yazdı yolladı ya. En son Baturay kaldı. Baturay yazdıktan sonra yollayınca doğal olarak anladı onun Baturay olduğunu. O çok saçma olmuş. Bence hepsini yazıp aynı anda yollamaları lazımdı.
Bu SA yazan arkadaş mı?
Evet.
Kardeşim o Allah katında. Senin o mükemmellik.
Nerman ya direkt.
Hayır ya ben değilim ya.
Salak demiş biri kendine. Yani
Güzel. Ben
tek kelimeyle açıklanacak biri olduğumu düşünmüyorum ama salak diyebilirim demiş. Yani bence çok samimi.
Aa güzel. Bir kelimeyle açıklanacak biri olduğumu düşünmüyorum ama salak.
Oradan bir kalbini kazandım bak.
Niye bana konuşuyorsun? Salak sensin.
İki kişi de mesela şey demiş, tutkulu demiş.
Biri bu.
Bence o ikisi sevişiyor. O ikisi sevişiyor bak.
Bilmiyorum, bana böyle şeyler hiç şey gelmiyor. Daha ilk kez konuşuyoruz. Tutkulu falan. Ama şunu söyleyebilirim yani. Eğer gerçekten kendini tutkulu olarak tanımlıyorsa okey yani. Ama bilmiyorum, ilk konuşmadan da tutkulu denmez diye düşünüyorum.
Ayıp gerçekten Enes.
Evet hani okey aynen. Öyleyse gerçekten sıkıntı yok zaten. Onun dışında öyle dikkat
Ya Tuna bağışa bak diyorlar beyler. <laughs> Bağışa nasıl bakıyoruz? Amına Dur bakalım. Bino Game'i falan değil bence. Yok abi nasıl bakacağıma dair bir fikrim yok. Onları öğreneceğiz artık ilerleyen zamanlarda arkadaşlar. Şu anlık izleyelim. Sonra artık öğreniriz.
çeken bir şey yok.
Yok mu?
<clears throat>
Bir hayal kırıklığı yaşadık, kıyamam ya.
Tamam devam. Bana bir sırrını anlat. Hadi.
Ama videodayız.
Çok.
Bu nasıl sır ya?
Ya oğlum bilmeyecek kim olduğunuzu ya. Hayır bunu yazmayacağım. Video söylem. Ya söyleyeyim. Hayır beni eğler. Hayır söyleyeceğim. Hayır söylemeyeceğim, dalga geçersiniz.
<laughs>
Şimdi böyle şeylerde mesela böyle şeyler sorduğumda ya çok troll bir cevap beklerim ya da mesela böyle mantıklı olacak yani zekasını kullanacağı bir cevap beklerim. Ciddi cevaplar mesela çok dikkatimi çekmiyor yani ya da böyle saçma sapan sırlar dikkatimi çekmiyor. Mesela şu an kim olduğumu kimse bilmiyor diye bir cevap gelmiş.
<laughs> Ya bunun nesi komik?
Bence yaratıcı ve komik.
Ne?
Gayet komik yani. Dünyanın en saçma mesajı herhalde rüyamda tuvalete gitmiştim aslında gitmemişim.
Bak tek gülen bu yalnız.
Altıma yaptı.
Ha? Bakıyorum.
Bir saniye. <clears throat>
Bağışlar diye bir şey var mı burada?
Ne bileyim amına koyayım.
Bak.
Ha, vallahi gördüm. Tamam. Arkadaşlar ama bunu bizim sadece buradan mı görebiliyoruz? <clears throat> Tuna ilk ben donate attım. Muhammed kardeşim. Muhammed Sağlam. Muhammed bir tek sen atmışsın zaten. Bir sürü de para atmışsın amına koyayım. Niye bu kadar para attın? Kaç? 5, 3, 3. Dur matematiğim 17. 17 TL atmış ayrı ayrı. Muhammed işte bu. Ufak ufak zenginliğe giden yol. Donate ya da abone nasıl olacağız bilmiyorum da. <clears throat> Şöyle bir linkim var galiba. Chat'e yazayım hemen. Galiba şu linkten bağış atılıyor. Şu linke tıklıyorsun. Chat'e yolluyorum bak. Şunu başa tutturamıyorum. Şu chat'teki linkten galiba bağış atılıyor arkadaşlar. Tuna İpek diye Bino Game'de. Onun dışında atılıyor mu bilmiyorum. Ya da abone nasıl olunuyor ona dair bir fikrim de yok.
4 yaşıma kadar çişimi şişeye yapıyordum demiş biri. Şey çok samimi geldi.
Ama ben burada bağış şeyini açmıştım. Bağış gelince
Şu bak.
bak bu bağış şeyinin gözükmesi lazım. Max bağış ne lan? Ne yazıyor? İngilizcem var senin, oku bakayım.
Maksimum ne kadar gözüksün diyor burada.
Din yapalım. Ananı kim neler oluyor? Bir şeyler yaptım yine ama ben ne yaptım bilmiyorum. <clears throat> Şu uyarı kutusunu açalım. Belki buradan gözükür. Şu an herhalde bağışlarınız gözükecek arkadaşlar. Uyarı kutusunu açmayı unutmuşum. Bakayım tamam. Bağışlar. Aynen şu an gözüküyor. Şu an atılan bağışlar gözükecek muhtemelen. Çok özür diliyorum. Sorry sorry. <coughs> Şeyi kapatmışım. Bak mesela şu an bir şey geldi. Ekrana düşmesi lazım şimdi şurada. Bak aynen.
Aa, aynen.
Following falan şimdi bağışlar gelecek. Okeydir tamam.
Boyumu uzatmak için yüksek taban ayakkabı giyiyorum demiş biri.
En kısa Mert galiba burada.
Aynen.
Aynen dedi ya.
Küçükken parmak emerdim.
Çok da bir sır değil yani bence.
Banel.
Şey çok mantıklı geldi. Sırrı birden fazla kişi biliyorsa bu artık bir sır değildir bence.
Ama çok klasik ya.
Ama klasik biliyorum, çok klasik. Ama bence de öyle yani. Şimdi benim aslında bu soruyu sormam da çok saçma ama cevap çok mantıklı.
Bu neydi şimdi? Hileli soru muydu yani?
Onu paylaşana kadar sırdı ama.
Başından beri?
Harbi bu hileli soruydu. Hiçbir cevap olmuyor ya.
Kadınlar çiçek... Bu nasıl soru ya? Kadınlar çiçek midir?
Evet veya hayır mı?
İstediğiniz gibi.
Yazıp bekleyin. Kadınlar çiçek midir? Tamam yazın bekleyin beyler.
Takibi kapat, donate aç. Arkadaşlar herhangi bir tanesini kapattığım zaman çıkmıyor. Galiba. Dur deneyelim bakalım. Takibi kapattım. Tamam, takibi kapattım. Şu an bir tek bağışlar açık. Yani sanırım öyle bir yenileyelim. Tamam aynen. Biri gelince muhtemelen gözükecek şimdi.
Hazır mıyız?
Hadi.
3, 2, 1.
Yani güzel başlamış ama devamını nasıl böyle getirmiş anlamadım Sivas. Her kadın birbirinden farklıdır bence. Bütün kadınları birbiriyle kıyaslamak doğru olmaz. Benim sevdiğim kadın sadece benim için çiçek olabilir ve o çiçek bence güldür, şehvetli ve görkemli.
Sivas kim Baturay?
Google'dan şiir aramış galiba.
Şiir yazmış.
Ben ilk mesajlaşmada bu yazılıyorsa artık o ilişkinin devamında nasıl mesajlar gelir hiç tahmin bile edemiyorum.
Her kadın çiçek midir diye
Şu çocuk kim? Şu çocuk kim beyler? Anna'nın sevgilisi falan mı? Kim bu gelmiş? Ben tanımıyorum çünkü Enes'in videosunda.
Büyük gavattır amına koyayım. Herkes mesaj atıyor.
Oğlum video sonuçta lan. Mal senin karın oyuncu olsa filmde sikişse bir şey der misin?
Kaç para kazanacak?
Aylık sana 50 milyar para getiriyor. Filmde sikişte örnek veriyorum. En yükseği. Ben de kabul amına koyayım. Net.
Soruyorsun. Ne yazsın çocuk?
Bilmiyorum, Batu çok sessiz.
Enes bu. Bu
Batuhan Büyükkan Fortnite yayıncısı. Ha güzel. Sevgilisi değilmiş. İşte bu. Anna boşta.
Enes. Bu Enes.
Şimdi bu konu hakkında mesela fikri olmayan olduğu belli ama mesela çok mantıklı cevap gelmiş. Yani çünkü fikri yok büyük ihtimalle. Demiş ki soru mantıklı gelmedi demiş.
Hayır, sana diss atmış burada. Cevap bile vermemiş ki.
Bana diss gibi gelmedi. Bir nesneyle bağdaştırılmayacak kadar özeldir. Yani fena değil. Bir de estağfurullah çiçek babamdır deyip çiçek gönderen biri var. <laughs> Mesaj olarak. Bir tane arkadaşımız sadece emoji göndermiş. Bu noktadan sonra ben bu insana cevap atmazdım normalde.
Evet, şimdi elemeye turuna geliyoruz.
Hadi görüşürüz emoji.
Ondan sonra kimi elemek istiyorsun? Hangi şehir?
Emoji Çorum elendi.
Vay arkadaş ya.
Çorum kalksın.
Çorum görüşürüz.
Ama bir şey söyleyeceğim yani.
Çorum
Sen Sunay'a teşekkür et seni bu mesajlarla aldığı için.
Sunay'ı nasıl anlayabildin sen?
Sunay'la arkadaştık lan başta.
Her kadın çiçek midir deyip çiçek mi yolladın?
Hayır.
Emojiyi de eledim.
Emoji değil o, sticker bir kere, tamam mı? Allah.
Oh şükür, az kalsın gidiyordum.
İyi ki elenseydim cinsel tercihlerimi değiştirecektim.
Ben çok gerildim yemin ediyorum.
Benim sevgilim var arkadaşlar, sıkıntı yok.
Ha salak.
Nasıl var acaba onu düşünüyoruz zaten.
Sevgi sence ne kadar duygusal gidiyoruz?
Birlikte olduğum kişiye mi, dosta mı, aileye mi?
Çok genel bir soru ya.
Mesela bunu şöyle yazabilirsin. Benim için sevgi tanımı kişiye göre değişir.
İnsan
Onu yaz.
Kopya çekmiş. Kopya çekelim mi?
Herkes onu yazıyor.
Şu tayfadan bir tanesine verecek olsan hangisine verirdin?
Birine mi?
Sadece birine verebilirsin.
Sen de söyleyeceksin sonra, tamam mı?
<clears throat> Ha tamam görüyorum evet. Ne oldu? Tamam tamam kanka tamam. Aç şu chat'i amına koyduğum chat'in anasını siktin zaten. Bir kapatıyorsun bir şunu. Oğlum şu join moin diyor. Ne? Lan ta. Çık hadi çık. <laughs>
Çık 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 çık.
Sadece takipçiler modunu. Sadece takipçiler modu değil canım.
Devre dışı bırakacağım.
Sadece aboneler modunu devre dışı bırakacaksın. Bak şu an chat gitti.
<laughs> Kimse yazmıyor şu an.
Ya senin ben amına koyayım Eto ya. Yayının anasını siktin ya.
Best mod amına koyayım.
<laughs>
Lan.
Senin ben amına koyayım. Yayının anasını siktin ya. Ya Allah rızası için anlayan bir mod yok mu ya? Ay aldık bunu, hayatında Twitch kullanmamış. Hah.
Ha oha.
Aldığımız moda bak amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs>
Hayır ama söylediğiniz buna çıkıyor çünkü.
Hazır mıyız?
Hayır.
Evet.
Ben şairmişim ya. Bu videoda keşfettim ya. Ya aşk rüyası diye
Sen kime verirsin?
Ha dur, o konuyu konuşmadık.
Aynen.
Yani bu tayfadan nerede bu tayfa?
Aç ha tamam.
Şu tayfadan birine verecek olsan.
Sana bir şey diyeyim mi? Gözüm kapalı Enes'e abi 12 milyon.
Sen prim için Enes'e verecek misin cidden?
Yani.
12 milyon takipçisi var diye.
Kanka şimdi Enes'in tipi de buralardan ilk üçe girer. Yani tipi çok kötü olsa tamam prim işte ilk üçe girer.
Girer. Girer. Evet, net girer.
Enes ya sen hangisine? Berk mi diyeceksin amına koyayım?
Bilemedim ya, kime versem arkadaşlar?
Enes ya bak chatte Enes diyor. Oğlum tabii Enes'e vereceksin. Kime vereceksin?
Vales yazmışlar. Evet, belki Vales'e verilebilir. <laughs> Ben Enes'i söyleyeceğim.
Biri Cemur'a selamlar yazmış lan.
Cemur ne alaka lan? Sen nereden biliyorsun Cemur'u? Hadi arkadaşlar bunu tartışabilir miyiz şu an? Kim kime veriyor lan?
Vales diyorlar amına koyayım. Ne alaka Vales? Baturay demiş biri.
Yani Baturay'a da vermem herhalde ya. <laughs> Chat'teki muhabbete bak ananı sikeyim.
Enes amına koyayım ya.
<laughs> Kime veririz vermeyiz diye tartışıyoruz ya. <laughs>
Konuya bak amına koyayım.
Sınıf arkadaşımız hatırlamayacağız mı? Kimmiş lan o sınıf arkadaşın?
Benim mi sınıf arkadaşım?
Ha.
Kim lan acaba?
Jamer'ı söyleyen işte.
Adını yazsana kanka.
Oğlum chatte harbiden kız yok lan.
Bir tane şey Hindistan gibi abi.
<laughs> Aynen.
Video.
Bizim chat şu an Hindistan'a döndü beyler.
Şalesi yapmıştım.
O kimdi ya? Aranızdan biriydi sanki.
Ne yapmıştı?
İşte üstündeki
Ya sikerim şimdi sizi. Kim kazanmış amına koyayım?
Şöyle saracak bir video yok mu ya?
verdiği cevaplar birbirlerine yakın.
Evet ya.
Saracak bir video varsa.
Bu ikisi kalmış. <laughs> Oğlum Enes var ya tam hilekar. Enes daha önceden o telefon numarasını söylemediyse ben de piçim amına koyayım. Kendi videolarında hiç Enes'in elendiğini gördünüz mü?
Hiç kaybetmiyor değil mi?
Mükemmel olduğu için değil ki. Hile hurda amına koyayım.
Bana bakıyor bu bir saattir, yanımda oturuyor çünkü.
Sana nasıl bakabilirim?
Yani kızım ben sana değil çevreye güvenmiyorum esprisi bana hiç komik gelmedi.
<laughs> Ama bu yapmış.
Yani gülde...
İzmir'de şöyle bir şey hissettim. Yani sanki bu konuşmayı böyle fazla ciddiye almıyormuş gibi.
Yani video çekiyoruz.
Enes kazanacak.
Bence de öyle.
<laughs> Mal konuşmaya göre seçiyor ama.
Ha.
Anladın mı?
Öyle beraber <laughs>
Hayır, yorum yok ya, yorum yok.
Tamam ama ben yani ciddiyet arıyorum. Sonuçta video çekiyoruz.
Yorum yok, ciddi ciddi istiyormuş, ciddi yapmadım.
Ama mesela şunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Ben başta salam demedim mi?
<laughs> Başta salam diye başlayan o muydu?
<laughs> Evet.
Şöyle düşün. Şimdi evet bu çok samimi bir cevap ama bir süre sonra düşününce bir kız neden mesela karşısındaki insana, kız demeyeyim, bir insan neden karşısındakinin kendine salak demesini ister ki?
Ben salağım, tamam mı?
Sen İzmir, o Sivas.
Evet.
Hayır söyleme ya.
Başta dedim zaten İzmir ben sen Sivas'ın.
Ben Sivas'ım. Sen İzmir'sin.
Ben İzmir olduğunu tam olarak anlamamıştım ama.
Sen safmışsın ha.
<laughs>
Lan Berk! Şş, anlama bir daha laf edersen.
Laf mı etti amına koyayım?
Oğlum bak. Nerede lan bu Berk? Berk Oral. Oral mıydı? Neydi bu?
Vales, Vales.
Vales.
Vales amına koyayım.
Amına koyarım şimdi. Nerede?
Açık tek.
Anlama bir daha laf edersen ortalık karışır. Dislike. Amına kadar.
Kanka sen elendin.
Ha, bunu görmemiştim mesela Sivas. Birlikte Mısır seyahati yapabiliriz.
Sen istersen demişim ama.
Yani ben birini seyahatte tanımak istemem açıkçası. Ama İzmir'de çok... Ay bilemedim yani şu an çok kararsız kaldım.
O zaman ikimiz de.
<laughs> Hadi gel.
<laughs>
Bugünkü konuşmalardan mesela ben nasıl bir şey tahmin ediyorum sizin için?
Enes kazanıyor. Vallahi Enes kazanacak.
Ve ilk izleniminiz neydi mesela?
Enes Batur izdivaç programına gelmedim ben burada. Başta öyle bir şekilde düşünmedim. Hani eğlenmeye geldim, sadece konuşmaya geldim. Öyle sana şaka yaptım, güldürdüm. Her palyaçonun bir hikayesi vardır.
Bu kadar mı?
Vales'e de verilir kanka ya.
Devamlı
Şimdi bir düşündüm de.
Bir şey yok.
Aynen.
Yalnız şu sweatshirt'ünü arada değiştiriyorsun.
videodan sonra konuşabiliriz. Sen ne?
Niyeyse bana arka oda mevzusunu anımsattı ve
Bence bel altı şakaları sevmiyorsun. Karşındakinden önce saygı bekliyorsun. Saygı alınca saygı veriyorsun. Ve bundan sonra bazı şeyler gelişiyor. Çok erkek muhabbetini sevmiyorsun. Böyle biraz daha her zaman seviyeli kalmaya çalışıyorsun. Çünkü önce birisini tanımak için uzun süre geçmesi gerektiğine inanıyorsun. Çok fazla
<laughs> Ya sen duyamıyorsun değil mi? <laughs> Ya ne anlatıyorsun sen Enes?
Arada duyuyorum.
erkeklerle işin gücün yok. Sadece böyle iyice tanıdıktan, güvendikten sonra birisiyle konuşuyorsun.
Sen
Beyaz futbol aç demiş.
Az siktir, aynen ben stop.
<laughs> Of Vales'te ne yarrak vardır. <laughs> Bu saatte ne kapısı? Harbiden bu saatte kim çalacak? Enes videosunda Baturay kazanacak hali yok. Aynen ama her videoda Enes Oğlum ben var ya, ben Enes'in videolarında 3 kere birinci oldum.
Çok doğru söylemiş kimse.
Ama ne zorluklarla.
Lan Anna'nın sevgilisi varmış amına koyayım.
Nasıl ya?
The Capital doğru mu söylüyorum lan? Yalan.
Nasıl The Capital? Nasıl böyle bir şey olabilir? Hani Instagram.
Anna'nın
Anna. Anna'nın kullanıcı adı neydi?
Anna.
Doğru mu lan bu? Şşş. Doğru mu bu? Ananın. <laughs> Neyse şunu Enes
karşındakinin seni güvenmesini istiyorsun.
Lan aynısını söyledim.
kazansın da.
zaten biraz daha savaşsaydın belki düşünebilirdim ama seni eliyorum çünkü savaşmadın. Ben benim için savaşan insanları severim.
Yani eledi.
Zaten ben de seni düşünmüyorum peki.
Kim öyle dedi?
<laughs>
Berke eledi.
Ben videoları bir odun sürüsüyle çekiyormuşum, bunu anladım. Evet, herkesi alıyoruz ve kazandım. Beni alkışlar.
Çok şaşırdık.
Şaşırdık. Vallahi şaşırdık.
Bravo Enes Batur. Nasıl